Dünyanın kaç yıl ömrü kaldı? Bunları hadis-i şeriflerde Efendimiz Aleyhisselam bize haber veriyor arkadaşlar. Yani kıyamete ne kadar zaman kaldı? Kesin olarak saati kimse veremez. Ayetle sabit. Efendimiz Aleyhisselam bile bana unutturuldu buyurdu. Kıyamet saati verilmez ama alametleri vardır. İnsanlığın ömrü Adem Aleyhisselam'dan itibaren kıyamete kadar yedi bin yıldır arkadaşlar. Bu nasıl olabilir? dokuz on tane hadis-i şerif okuduk şimdi. İmam-ı Suyuti Hazretleri bize bildiriyor hadis-i şerifleri. Bu hadis-i şerifleri okuduk. İşte Göbekli Tepe'dir, işte bilmem neresi, şurası burasıdır. on bin yıllık, yirmi bin yıllık diyenlere inanmayın. Hiçbir dünyanın hiçbir yerinde insanlara ait bir yapı yedi bin yıl öncesine ait bulunamaz arkadaşlar. Böyle bir yapı bulduklarını iddia edenler ya yanılıyorlar ya da bilinçli olarak İslami kaynakları itibarsızlaştırmak için böyle insanlara bilgiler sunuyorlar. Bunlara dikkat edin. Şimdi e, Mehdi Aleyhisselam nerede? İsa Aleyhisselam neden hala nüzul etmedi? Bu gibi sorular soruyorsunuz. Bütün bunlar hakkında e, bir video yaptık. Burada zaten görüyorsunuz kapak resmini. Girip izlemek isteyen kardeşlerimiz YouTube arama bölümüne Furkan ile Kurtuluş yazıp son videomuzu izleyebilirler.